Enrique Iglesias. Pitbull. Y'all know what time it is. We gonna set it off tonight. Yes, sir. Set the club on fire. Yes, sir.
30 yıldır akan kanın durması için başlatılan çözüm sürecinin en önemli aktörlerinden biri de akil insanlar. Peki akil insanlar bu süreçte gerçekten önemli mi? Soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Ne dersiniz? Başlıyor.
Boyfriend's on vacation and he doesn't have to know, no. Oh, no one can do the things I'm gonna wanna do to you, no. Oh, shout loud, scream loud, let me hear you go. Baby, I like it, the way you move on the floor. Baby, I like it. Come on and give me some more.
Sizce akil insanlar gerekli mi?
Gereksizdi.
Neden gereksiz?
Çünkü bunların birçoğu var olan bölgedeki sorunları bilmiyor. Bunun farkında değiller. Sadece medya üzerinden takip edip bazı şeyleri çözüme kavuşturmaya çalışıyorlar. O insanların gözüne bakıp onların tamamen neler algılayıp anlayabileceklerini, düşünebileceklerini zannetmiyorum ben.
Peki bu çözüm sürecine peki nasıl etki ederler bu kapsamda?
Tabii ki olumlu etkileri olur. İlla ki onları beğenen, onların lafıyla bazı yerlere gelen insanlar var. Bunlar düzeltecektir. Ben mesela Doğu kökenli bir insanım. Ama o seçilen 63 insandan birçoğunun bu süreçte pek etkisinin olacağını sanmıyorum.
Yani o ortayı bulmak için olabilir, evet. Yani bence de, çünkü bu şekilde anlaşamıyorlar. En iyisini ortayı bulmak için akil insanların aracılık olması iyi yani.
Efendim yani bizim kültürümüzde bir arabuluculuk dediğimiz bir sistem vardır. Normalde yani komşular arasında, akrabalar arasında bir takım problem olduğu zaman mahkemelere, şuraya buraya başvurulmadan çözülür. Bence böyle bir heyete gerek vardı. Çok da uygun isimler olduğunu düşünüyorum. Yani herkesin saygı duyduğu, herkesin değer verdiği isimler her iki tarafa da belki de üç tarafa da yani gerekli izahatları yapmak suretiyle onların katkısı daha hızlı bir şekilde alınabilir kanaatindeyim. Gayet güzel oldu.
Gerekliydi ama seçilenlerin gerekli olduğunu düşünmüyorum. Neden? Seçilenlerin yani pek akil gibi gelmiyor bana birkaç tanesi dışında. Yani bunu özellikle onay versinler diye seçilmiş insanlar gibi geliyor.
I'm in serious. I feel totally lost. If I'm asking for help, it's only because being with you has opened my eyes. Could I ever believe such a perfect surprise? I keep
Akil adamlar gerekli mi sormaya devam ediyoruz.
asking myself, wondering how. I keep closing my eyes, but I can't look you out. Wanna fly to a place where it's just you and me, nobody else, so we can be free. Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head.
Aslına bakarsanız benim düşüncem tüm toplum olarak bir özgür bilinçlerin mevcut olması ve tüm toplumun dinlenmesi. Akil adam, ben yani tam tanımını bilmiyorum akil adamın ama benim gördüğüm kadarıyla pek medyada takip etmiyorum. Yani sadece maddi çıkarlar açısından değil, toplumsal bilinç çerçevesinden bakmamız lazım bu olaya. Ya umuyorum ki iyi olacak ama herkesin özgür ifadesini kullanması gerekiyor. Çok da gerekli mi derseniz belli bir kesime ihtiyacımız yok bizim. Elit bir kesime de ihtiyacımız yok. Bilmiyorum, umuyorum iyi olur yani.
Gerekli de tabii.
Neden gerekli?
Ya niye öyle diyorsun buna? Bak ben bir doğuluyum. Ben bir Ağrılıyım. Yıllarca orada mesela şu anda benim yeğenim Şırnak'ta askerdi. Önce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ama Kürdüm. Niye ölsünler bu insanlar? Onlar değil mi, bir şey yapacaklar. Yani bugün hükümet bunu atamışsa hükümet çocuk değil. Akıl insanlara da benim aklım eriyor. Doğuda niye kan aksın bacı? Niye analar ağlasın? Ben Kürdüm ama burada mesela çalışıyoruz, esnafız. Birisi gelip bana demedi sen niye böylesin? Hepimiz din kardeşiyiz. Yani bu dışarıdan bizi böyle birbirine vurup kıran insanlar için değmez. Yani ben bunları canı gönülden destekliyorum bacı.
Süreç için.
Hiç gerekli değil bence.
Neden değil?
Ya şimdi hepsi bir sanatçı çoğu. Yani siyasetle bir alakaları olmayan insanlar benim düşüncem. Sevdiğimiz sanatçılar, sevdiğimiz insanlar ama siyasetten pek anlayacaklarını zannetmiyorum.
Belki halka hitap ettikleri için, halkı bir yerle topladıkları için olabilir mi acaba?
Olabilir. Olabilir.
Akil insanlar gerekli, şöyle gerekli. Tabii ki akilsiz insan olmaz. Herkes akıllı. Herkes zeki ama kendine göre. Şimdi bugün başbakan bunu söylediyse veya bunlar buraya gitse mutlaka bir bildiği vardır. Çünkü bilmediği zayıf bir şey olsa fikri başbakan olmaz. Başbakan Türkiye'nin sorumlusu.
O yüzden başbakan dediyse doğru demiştir diyorsun.
Tabii doğru. Şimdi bir aile reisi bir evini geçindirmeden aciz. Ama bir başbakan Türkiye'yi geçindiriyor.
O yüzden onun seçtiği akil insanlar da gerekli diyorsun.
Mutlaka tabii mutlaka. Ya ben de bir akil insanım.
Peki.
Hem de çok zeki akilim.
Sizce akil insanlar gerekli mi?
Bence gerekli değil.
Neden değil?
Kendi işimizde çözebiliriz onu. Başbakan çözebilir. Akil insanlara gerek yok.
Yani o heyete gerek yok.
Yok, hiç gerek yok bence. Çok saçma buluyorum.
Bizim toplumumuzun eğitim düzeyi çok düşük. Her ne kadar %90 okuryazar oranı olsa da okuryazar olmak ayrı bir şey, eğitim olması ayrı bir şey. Onun için gerekir.
Gerekli.
Yani çözecekler mi bu durumu?
Çözülecek.
Yani birileri önder olmak zorundaydı yani bu iş için ama bence gerekliydi açıkçası.
Bence gerekli.
Peki nasıl etkiler bu süreci?
Sonuçta toplumun içerisinden bazı kişiler oldukları için olumlu yönde etkileyecektir.
I got a little bit trashed last night.
Vallahi çok gerekli değil açıkçası.
Neden?
Yani neden? Çok detaylı bir konu aslında o. Yani tartışılması gereken uzun uzun. Yani belli başlı 3-5 kişinin elinde olmamalı. Yani Türkiye'nin kaderi. 3-5 sanatçıdan ibaret olmamalı.
Gerektiğine inanıyorum.
Bu sürece nasıl etki edecekler peki?
Şimdi onlar gidip kendi bölgelerinde vatandaşlarını anlatırlarsa daha etkili olacaklarını düşünüyorum.
Call it fiesta, cause I don't wanna care where you are or what you doing. If you in a club tonight and you wanna party, I wanna see you get crazy. Yeah, everybody. <laughs> Yo, it's a party. Yeah. Yeah. Tonight's the night I'm gonna change the world. A party with the hottest girls. I'm looking for a model chick about 5'10" with her hair and curls and a body like Beyonce to put it on me while she's shaking it right, making me sweat every step of the way, so I know where I'll be by the end of the
Türkiye çözüm süreci kapsamında 63 kişilik akil insanlardan oluşan bir heyet oluşturdu. Biz de bu konuyla ilgili sokağa akil insanlar gerekli mi sorusunu sorduk. İnsanların görüşlerini ise siz değerli izleyenlerle buluşturduk efendim. Bir sonraki Ne Dersiniz programında karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Baby, partying every day. Come on. We're just gonna call it fiesta. <laughs> Let's go.